Arkadaşlar hepinize merhaba. Sırada Yeni Türk Edebiyatı konuları var. Tabi konulara geçmeden önce çıkmış yılların sorularını inceleyeceğiz arkadaşlar. iki bin on üç yılından itibaren başlayıp bildiğiniz üzere arkadaşlar iki bin on dokuz yılından itibaren Yeni Türk Edebiyatı soru sayısı on sekiz oldu. Çok önemli bir ders. Ee, hemen ilk sorudan itibaren başlayalım. otuz ikinci soru. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada sözü edilen anlayışla yazılmış olabilir? Dış dünyayı olduğu gibi değil, o andaki ruh hallerine göre nesnelerin kendilerinde bıraktıkları izlenimleriyle yansıtırlar. Bu nedenle bu şairlerin varlıklara yaklaşım biçimi sezgici ve idealisttir. Arkadaşlar burada sizden buradaki parçanın hangi edebi akıma ait olduğu istenmektedir ve bu verilen şiirlerden hangisi bu parçadaki edebi anlayışla yazılmış olabilir? Dış dünyayı olduğu gibi değil, o andaki ruh hallerine göre nesnelerin kendilerine bıraktıkları izlenimleriyle yansıtırlar. Bu nedenle bu şairlerin varlıklara yaklaşımlar, yaklaşım biçimleri sezgici ve idealisttir. Bu parçada bahsedilen yaklaşım, edebi akım arkadaşlar empresyonizmdir. Arkadaşlar empresyonizm akımı e, genel olarak bilgi vereceksek on dokuzuncu yüzyılda ortaya çıkan bir akımdır. Güzel sanatları etkilemiştir. Dış dünyada görülen varlığın gerçek yönü değil, gerçek yönünü asla incelemez, kişide bıraktıkları izlenimler önemlidir. Bu nedenle anlatılan dış dünya değildir. Dış dünyadaki varlıkların hayale bürünmüş izlenimleridir. Aslında dış aleme, oradaki varlıklara ve nesnelere karşı ilgisizdirler. Bunu unutmayın arkadaşlar. Gerçeğe, gerçek nesneye, gerçek tabiata, özellikle tabiat konusu burada hakimdir arkadaşlar. Gerçek tabiata ilgisizdirler. Varlığın sanatçıda içinde bulunulan bağlamda, o anki ruh halinde uyandırdığı izlenimler sanatın ana öğesi olarak kabul edilir arkadaşlar. Şimdi biz sırasıyla bakalım şiirlere. Tabi burada empresyonizm akımında arkadaşlar asıl odak noktanız, şuna dikkat edin, tabiat olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar hem empresyonizm, hem empresyonizm akımı, sembolizm akımı, ekspresyonizm akımı, bunlar gerçekle ilgilenmeme noktasında ortaktırlar. Ancak tabiat sembolizmde de vardır, ekspresyonizmde de vardır. Ancak empresyonizmde önemli olan tabiattır. Empresyonizm akımını sembolizm ve ekspresyonizmden ee, ayıran en önemli nokta empresyonist sanatçıların özellikle tabiat üzerinde detaylıca durmalarıdır.
Şimdi bakalım. Gelecek zamanlarda ölüleri balkonlara gömecekler, insan rahat etmeyecek öldükten sonra. Bunu direkt eleyin arkadaşlar, tabiat yok. Sivas'ta Ulu Cami avlusunda çocuklar yalvaran gözlerle etrafa baka baka açıyorlar küçük esmer avuçlarını. Emmilerim sadaka, emmilerim sadaka. Burada daha ziyade toplumcu gerçekçi, fütürist akım var. Bunu da elediniz arkadaşlar. Sen ve ben ve deniz. Ve bu akşamki lerzesiz, sessiz topluyor bu ruhunu güya. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar, bu C seçeneğinde bir koşutluk vardır. Sen, ben, deniz, akşam ve deniz ve bu akşamki lerzesiz, sessiz denizi olduğundan farklı, olduğundan değişik bir şekilde göstermiş. Burada direkt tabiata yoğunlaşma vardır arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. Dikkat ederseniz burada tabiat yoktu. B seçeneğinde tabiat yok. Yalnız ikimiz bir de o mabude-i şiirim. Yalnız ikimiz bir de onun zıllı cenahı. Hakilere baş eğleyerek haki siyahı düşünda beyaz bir bulutun göklere azim. Burada bulut var ama değiştirmemiş. Tabiata yoğunlaşmamış bu şiirde. Hasret beni cayır cayır yakarken bedenimde buzdan bir el yürüyor. Hayaline çılgın çılgın bakarken kapanası gözümü kan bürüyor. Burada da yok. Dediğim gibi arkadaşlar yoğunlaşmanız gereken e, ilk tema empresyonizmde direkt tabiat olması gerekiyor. Hemen otuz üçüncü soruya geçelim arkadaşlar. Redif dize sonlarında kafiyeden sonra gelen, redif dize sonlarında kafiyeden sonra gelen ve aynı görevdeki seslerin tekrarlanmasıdır. Bu bir kuraldır arkadaşlar Türkçe'de. Redif dize sonlarında kafiyeden sonra gelir. Şimdi hemen bakalım bunu arkadaşlar. Ayıralım. Havada, ziya, da. Şuradaki A'lar kafiye, dağlar ise redif. Kurala uymuş. Önce kafiye gelmiş, sonra redif gelmiş. Şuna bakalım arkadaşlar. Akşam, bostan. Bunların tamamı şurada redif. Akşamlar, akşamlarında, bostanlarında. Dikkat ettiyseniz şunların hepsi tamamı rediftir arkadaşlar. Ama şurada kafiye kullanılmamış. Kural dışı. Ç- çok e, yoran bir soruydu o dönemde. Öğrencileri çok fazla yoran e, bir soruydu. Öğretmen arkadaşları bayağı bir yormuştu. Herkes redif bulmuştu ama rediften önce şu seçenekte kafiye kullanılmamış arkadaşlar. Şu soruya bakalım. Uykularda, sularda. Şu kısımlar redif, u'lar burada kafiye. Diyorlar redif, Kerem Harem. Kerem ile harem seslerindeki kelimelerindeki remler burada kafiye. Diyorlar ise kelime halinde redif. Ortada sigortada. Ortada sigortada. Dağlar burada redif arkadaşlar. Ortalar burada kafiye. Dikkat ettiyseniz hepsinde redif var ama B seçeneğinde kafiye yok. Yani kural dışı bir kullanım var diyebiliriz. Çünkü sadece redif kullanılmış ve çok çelişkide bırakan sorulardan bir tanesiydi arkadaşlar. Hemen otuz dördüncü soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bu anlatılanlar arasında değildir? Milli destan niteliği taşıyan eserler, mesneviler, halk hikayeleri, romanın doğuşundan önceki anlatıların başlıcalarını oluşturur. Aşağıdakilerden hangisi bu anlatılar arasında değildir? Bu anlatılar. Yani romandan önce bizim nelerimiz vardı arkadaşlar? Mesnevilerimiz vardı, halk hikayelerimiz falan vardı. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere Leyla ile Mecnun, Dede Korkut, Dede Korkut, Hançerli Hanım hikayesi ve Kerem ile Aslı hikayeleri arkadaşlar halk hikayesi türünden eserlere örnektir. Yani şunların dördü, şunların dördü anlatmaya bağlı metinlerdir. Ancak Şehrengiz arkadaşlar anlatmaya bağlı metin türü değildir. Şiir türündendir. Sizi çok zorlayabilecek soru tarzlarından bir tanesi değil ama bilgi sorusu, düşündürücü sorulardan bir tanesiydi arkadaşlar. Hemen otuz beşinci soruya geçelim. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir? Tanzimat Edebiyatı'nın edebiyat eleştirisi alanında en etkili isimlerinden olan, bir kere arkadaşlar eleyerek gidin. Sami Paşazade Sezai eleştiri alanında yoktu. Bunu çok rahat elediniz. Nokta nokta. Bu dönemde edebi ölçütlerin oluşmasında belirleyici bir rol oynamıştır. Şairlikten çok teorisyen olarak başı gösteren, başarı gösteren sanatçı eski edebiyatı savunanlara karşı yeni edebiyatı savunmuş, edebi görüşleriyle Servet Fünun akımının önderi ve hocası olmuştur. Zaten bu bilgiden siz direkt bunun Recaizade Mahmut Ekrem olduğunu çok iyi anlıyorsunuz arkadaşlar. Kendisi Tanzimat sanatçısıdır ancak Servet Fünun'un önderi ve hocasıdır. Galatasaray Lisesi ve Mülkiye Mektebi'nde hoca iken verdiği ders notlarını bir araya getirerek oluşturduğu Talim Edebiyat adlı eserinde bir edebi eserin taşıması gereken özellikler üzerinde durmaktadır.
Recaizade Mahmut Ekrem bir daha sorulabilir arkadaşlar. Önemli bir e, yazar. Ancak e, ipuçlarla cevaba çok rahat ulaşabilirsiniz. Hemen otuz altıncı soruya geçelim arkadaşlar. Servet-i Fünun topluluğu içerisinde yalnızca eleştiri alanında eser veren kişi bu cümlenin sonuna aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Tamamen bilgi sorusu arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Servet-i Fünun topluluğunda sadece eleştiriyle uğraşan Ahmet Şuayip'tir arkadaşlar. Sizi yormayacak bir soru. Hemen otuz yedinci soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi halk şiiri geleneğinden ağırlıklı olarak yararlanan şairlerden birisi değildir? Arkadaşlar, Zeki Ömer Defne, Ahmet Kutsi Tecer, Faruk Nafiz Çamlıbel, Bedri Rahmi Eyüboğlu, hatta şunların arasına Ömer Bedrettin Uşaklı'yı da ekleyebilirsiniz. Halide Nusret Zorlu Tuna'yı da çok rahat ekleyebilirsiniz. Bunlar Cumhuriyet döneminde halk edebiyatından yoğun bir biçimde yararlanan sanatçılardır arkadaşlar. Ancak Cahit Sıtkı Tarancı hece ile şiir yazar. Hece ile bir kısım şiirlerini yazmıştır. Ancak buna rağmen kendisi saf şiir geleneğiyle şiirlerini oluşturmaktadır. Ee, halk edebiyatı geleneğinden e, bunlar kadar büyük ölçüde yararlanmamaktadır arkadaşlar. otuz sekizinci soruya geçelim arkadaşlar. Bu parçada anlatılan kişi aşağıdakilerden hangisidir? Yahya Kemal'den dilin kapısını bize o açtı diye söz ederken onun kendisi üzerindeki etkisini şiirdeki mükemmeliyet fikri ve dil güzelliğine bağlar. Gerek roman, hikaye ve şiirleri, gerekse makaleleri, denemeleri ve edebiyat tarihi ufuk açıcı eserler olarak kalacaktır. Edebiyat tarihi Mehmet Akif'in böyle bir eseri yok arkadaşlar. Ahmet Muhip Dıranas'ın böyle bir eseri yok. Peyami Safa'nın böyle bir eseri yok. Bildiğiniz üzere arkadaşlar Yahya Kemal üzerinde, Yahya Kemal'in üzerinde en etkili olduğu isim Ahmet Hamdi Tanpınar'dır. Öğrencisidir aynı zamanda. Hikaye, roman, şiir, edebiyat tarihi, deneme birçok alanda eser vermiştir arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Ahmet Hamdi Tanpınar da Mehmet Kaplan'ın hocasıdır ve onun üzerinde oldukça etkilidir. otuz dokuzuncu soruya geçelim. Arkadaşlar şu soru tarzı Ö S Y M'nin çok fazla sorduğu, kullandığı sorulardan bir tanesidir. Aşağıdakilerden hangisinin romancılık anlayışı bu parçadaki anlatım özelliklerine daha uzaktır? Hiç parçayı okumasanız bile arkadaşlar. Sadri Ertem toplumcu gerçekçi, Fakir Baykurt toplumcu gerçekçi, Orhan Kemal toplumcu gerçekçidir arkadaşlar. Yaşar Kemal toplumcu gerçekçi ama Yusuf Atılgan toplumcu gerçekçi değildir. Daha ziyade Modernizmi esas alan yazarlardandır. Fabrika fen müdürü gülmemek için kendini zor tutuyordu. İşte böyle Murtaza Efendi dedi. Senin vazifen fabrika işlerini kontrolden ibaret. Murtaza Efendi Orhan Kemal'in romanlarında geçer. Atölyeleri gezer dolaşırsın. Gördün ki iplik, matsura, üstüpü, şu bu, şu bu atılmış. Toplatırsın işçilere. Bir de şuna dikkat etmen lazım. İplikhanedeki işçilerden birçoğu kantar katibine teslim ettikleri masuraları çalar. Katibe yeniden yuttururlar. Buna da göz kulak ol. Toplumcu gerçekçi anlayışla yazılan bir eser. Bu şekilde de çok rahat çözebilirsiniz arkadaşlar. kırkıncı soruya bakalım arkadaşlar. Sezai Karakoç'un onun Hastalar ve Işıklar adlı kitabındaki öykülerin bütünü için yaptığı roman benzetmesini genelleştirip Gül Yetiştiren Adam, Çarpılmışlar, Kuyu, Hışırtı, Toz gibi diğer öyküleri için de düşünebiliriz. Bütün öykülerini bir arada okuyunca adeta bir roman okumuş gibi oluruz. Parçada geçen Hastalar, Işıklar, Gül Yetiştiren Adam en önemli eserlerinden bir tanesidir arkadaşlar. Rasim Özdenören, Yedi Güzel Adam, Mavera dergisinin yazarlarındandır, kurucularındandır arkadaşlar. Ee, bir dahaki videomuzda arkadaşlar iki bin on dört yılı sorularını işleyeceğiz. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.